Warzone Mobile ile ilgili en yeni bilgileri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, şimdi vereceğim bilgiler tabii ki sezon 3 ile ilgili değil. Bunlar daha sonra Warzone Mobile oyununa eklenecek şeyler olabilir. Göstereceğim, merak etmeyin. Tabii ekranlarınızda da görüyorsunuz, tüm bu bilgileri Telegram kanalımızda herkesten önce, bu videoyu çekmeden önce de paylaşmıştım. Neden? Çünkü arkadaşlar bu bilgiler bazen gece geç saatlerde gelebiliyor ve video çekip etkileşimi olmayan bir saatte videoyu sizlere paylaşmak istemiyorum. O yüzden bilgileri anlık olarak Telegram kanalımızda paylaşıyorum. Linki açıklamalarda olacak. Şimdi arkadaşlar Telegram kanalımızda görüyorsunuz zaten, buradan bilgileri vereceğim. Öncelikle şu bilgiyi vereyim. Tabii ki şans çekilişi falan oluyor ya oyun içerisinde. Toplamda kaç CP harcamanız gerektiğinin bu bilgisini de ekranda görüyorsunuz zaten. 30 ile başlıyorsunuz, 70. Bunların hepsini toplayacaksınız arkadaşlar. Sizin için topladım, 9210 CP yapacak hepsi birlikte ve toplamda 2000 TL fiyatıyla bir şans çekilişini tamamlayacaksınız. Bu bilgiyi verim. Oyunda bazı setler paylaşıyoruz arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni gelen etkinlikleri, setleri de yine Telegram kanalımızda herkesten önce duyuruyoruz sizlere. Bunlar için video çekmeye gerek yok. Yani yeni set eklenmiş, video çek, duyur gibi değil arkadaşlar. Bunları Telegram kanalımıza paylaşıyoruz. Ama şurada bir bilgi var, görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen başa sarayım. Şimdi mor silahı biliyorsunuz Modern Warfare 3'te var. Bunu tam ekran yapabiliyor muyum? Şimdi mor silahı biliyorsunuz PC'de var. Modern Warfare 3'te ve aynı zamanda Warzone'un PC sürümünde var. Ama hala biz mobilde göremiyoruz. İşte mobilde bir oynanış videosunu görüyorsunuz mor sniper silahı ile ve bu keskinci nişancının ne zaman Warzone Mobile oyununa ekleneceği bilinmiyor arkadaşlar. Sadece bekliyoruz. Bakalım ne zaman eklenecek. Peki bu video nereden çıktı? Kim paylaşmış diye düşünecek olabilirsiniz arkadaşlar. Doğru. Şimdi veri madencileri var. Veri madeni ne demek arkadaşlar? Yani oyunun dosyalarına sızıyorlar bir şekilde veya kurcalıyorlar ve o dosyaların içerisinde geliştirici böyle bazen bu tarz içerikleri eklemiş oluyor. Onlar da onu çıkarıyorlar. Madencilik yapıyormuş gibi düşünün. Hani bir kömürü olduğu yerden kaz kaz çıkarırsınız ya. Öyle düşünün arkadaşlar. Bunlar da veri madencisi. Şimdi mor silahının oynanışı bu şekilde arkadaşlar. Oyuna eklenecek. Burada zaten söylemiştik. Golden Week geliyor. Bununla ilgili zaten oyuna girenler görmüştür. Golden Week nedir? Altın haftası. Birazdan videosunu göreceğiz. Yeni setlerimiz var. Görüyorsunuz böyle setlerimiz arkadaşlar. Oyuna eklenenler, bunları paylaşıyorum. Ve burada arkadaşlar Verdansk haritasında Team Deathmatch görüyorsunuz. Bakın Verdansk haritasında Team Deathmatch modu. Ne alaka diyeceksiniz. Takımlı ölüm modunun Verdansk haritasında ne işi var diye. Böyle yine veri madencileri oyunun dosyalarına sızıp böyle bir video bulmuşlar. Bunu da paylaşmışlar.
Team deathmatch.
Ve Team Deathmatch Verdansk'ta ne alaka diyeceksiniz.
Ultras and destroy the enemy.
Ama bu videoya baktığımızda başka bir şey daha görüyoruz. Bakın biraz geriye sarayım.
Şu parkur olayı var. Bu yanılmıyorsam Warzone Mobile'ın ilk beta sürümlerinde vardı. Yani nedir parkur olayı? Mesela duvara tutunma olayı. Bu Modern Warfare 3 PC ve Warzone'da var zaten arkadaşlar. Şu anda ama Warzone Mobile'de yok. Böyle duvara tutunup çıkma veya çıktınız karşıya atlayacaksınız değil mi? Karşı çatıya. Ona tutunmanız lazım. Böyle atlayacak arkadaşlar. Bakın. Parkur diyebiliriz. Parkur özelliği böyle atlıyor, tutunuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu özellikte gelmesi bekleniyor ama en ilginç olanı Verdansk'ta Team Deathmatch ne alaka diye düşünebilirsiniz. Evet, ben de onu düşünüyorum. Ve altın hafta tanıtımı zaten oyun içerisinde vardı arkadaşlar. Altın hafta tanıtımı oyun içerisinde var. Böyle bir etkinlik geliyor. Ekranda görmüş olduğunuz bu Japon kıyafetli karakter ve silah. Silah da yanılmıyorsam bilmiyorum silah gelecek mi? Çünkü elindeki silah çok enteresandı. Bir saniye arkadaşlar. Bu silahın kaplamasına bakacağız. Karakterimiz bu. İnşallah elindeki bu efektli olan silahı da ücretsiz verirler. Çünkü bu etkinlik ücretsiz alınacak. Bu silah çok güzel görünüyor. Efektleri falan. Bilmiyorum. İnşallah o silah gelir. Her neyse. Geçiyoruz arkadaşlar. Yeni setimiz var. Yine virüs oyuna eklenen setlerden bir tanesi arkadaşlar. Videosu da bu. Şöyle yakınlaştıralım. Bunu oyun içerisinde görebilirsiniz zaten girdiğinizde var. Eder'de 2400 CP. Ve arkadaşlar geliyoruz en önemli kısımlardan bir tanesi, hepinizin beklediği 3. şahıs. Yani çoğunuz bekliyorsunuz 3. şahıs oyuna ne zaman eklenecek? Arkadaşlar bunu hala bilmiyoruz ama 3. şahısın ne zaman ekleneceği ile ilgili Warzone Mobile oyununun dosyalarında yine veri madenciliğiyle bir video buldular. Bu videoyu oynatıyorum sizler için. Arkadaşlar bakın, sesi kısayım şöyle. Bakın 3. şahıs oyunda 3. şahıs olarak görüyorsunuz. Atlayışta da 3. şahıs. Bakın karakterimizi komple görebiliyoruz. Ve burada çok ilginç bir şey daha var, onu söyleyeceğim ama öncelikle 3. şahıs bir gameplay görelim şöyle kısaca. Atlıyor ve bakın 3. şahıs TPP modu arkadaşlar. Evet, görüntü biraz buradan kötü görünebilir size arkadaşlar. Telegram kanalımıza gelirseniz orada zaten video mevcut, görürsünüz. Üçüncü şahıs bir de finish move yapacak şimdi arkadaşlar. Yani bitirme hareketi, öldürme hareketi var ya bu. Bakın hemen öldürme hareketini yapacak şimdi. Evet, yapıyor. Şimdi burada öldürme hareketini neden size gösterdim onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz geriye sarayım. Arkadaşlar normalde bu karakterin öldürme hareketi bu değil yanılmıyorsam. Ama buna bu öldürme hareketi atanmış. Yani Şu anlama geliyor. Artık Warzone Mobile oyunu içerisinde istediğimiz karaktere istediğimiz bitirme hareketi, yani finish move dediğimiz öldürme animasyonunu atayabileceğiz. Onu da bu videoda görmüş olduk arkadaşlar. Onun da bilgisini veriyorum sizlere ve arkadaşlar geçiyoruz. Oyunda yeni modlar gelecek. Yanılmıyorsam bu beta sürümlerinde olan modlardan bazılarını ekliyorlar yine. Beta sürümünü hiç oynamamışlar, görmemiştir ama yeni modlar geliyor oyunda. Burada ismini okuyamıyorum ama yukarıda yazıyor zaten. Juggernaut Royale diye bir mod gelecek ve aynı zamanda arkadaşlar Havoc Royale diye yeni bir mod da gelecek. Onun da görüntüleri bu şekilde ama bunların ne zaman geleceği konusunda bilgi yok. Ve geçiyoruz en güzel yerine arkadaşlar. Özellikle Warzone Mobile'ı multiplayer için oynayanlar, multiplayer çok sevenler için hem Modern Warfare 2 hem de Modern Warfare 3 oyunlarında, hatta Call of Duty Mobile oyunlarında da aşina olduğumuz bazı haritalar oyuna eklenecek. Multiplayer haritaları ve bu da yine veri madenciliği yoluyla oyun içerisindeki dosyalara ulaşılarak elde edilen harita görüntüleri arkadaşlar. Bunların oynanışı yok ama görüntü olarak bu haritanın ne olduğunu çıkaramadım ben. Bilenler varsa yorumlar kısmına haritaları yazsınlar ve görmüş olduğunuz gibi Team Deathmatch bu terminal, yanılmıyorsam arkadaşlar, terminal haritası Modern Warfare 3'te şu anda var ve geçiyoruz. Bu da yine arkadaşlar Modern Warfare 3 oyunu içerisinde olan Farm 18 haritası, yanılmıyorsam şuradaki şeyden anladım ben. Buradaki simgelerden anladım. Farm 18 haritası Modern Warfare 2'de var bu. 2'de, evet, Modern Warfare 2'de var arkadaşlar. Belki Modern Warfare 3'te de vardır. Ve Crash haritası arkadaşlar. Bu Call of Duty Mobile'da da var yanılmıyorsam. Aynı zamanda yine gelecek. Burada yukarıda Scrappy Yard olarak yazmışlar ama bu Scrappy Yard haritası değil arkadaşlar. Scrappy Yard haritası zaten hurdalık olarak geçiyor şu anda. Zaten Warzone Mobile'de var. Bu o değil, bu Crash haritası yanılmıyorsam büyük ölçüde. Ve arkadaşlar bu otel neydi? Brink House Hotel miydi? Brinken Hotel mi? Öyle bir şey. Otel haritası. Bu beta sürümlerinde vardı. Bakın burada da Shoot House yazıyor yukarıda ama Shoot House'la alakası yok. Bu yine beta sürümlerinde vardı. Kaldırılmıştı. Güzel harita. Ben seviyorum. Modern Warfare 2 haritası bu da arkadaşlar. Geçiyoruz ve yine arkadaşlar El Asilo yanılmıyorsam bu haritada. El Asilo haritası da Modern Warfare 2 haritalarından bir tanesi, yine beta sürümünde vardı. Bu harita da güzeldi. Ben seviyordum arkadaşlar. Güzel yani, oynanabilir. Gayet keyifli bir harita. Ve görmüş olduğunuz gibi Modern Warfare 19 Crash haritası Modern Warfare 19'dan alınmış. Yine bu bilgiler nerede arkadaşlar? Warzone Mobile oyununun dosyaları içerisinde yer alan, bak Terminal, Farm 18 görüyorsunuz. Hard Hat haritası varmış. Crash ve Brengberg Hotel El Asilo. Burada haritaların ismi yazıyormuş zaten arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu Şimdi fark ediyorum işin açıkçası. Her neyse arkadaşlar, bilgiler bu şekildeydi. Tabii ki Telegram kanalımıza abone olun. Bu bilgileri herkesten önce paylaşıyoruz. Abi zor değil ya. Instagram kuruyorsunuz, TikTok kuruyorsunuz, bilmem Facebook kuruyorsunuz. Hepsinde de telefon numaranızı giriyorsunuz. Doğrulama geliyor. Artık orada bir hesabınız olmuş oluyor. Aynısı Telegram'da da var. Telegram'ı indiriyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Doğrulama kodu geliyor. Artık sizin bir Telegram hesabınız olmuş oluyor. Bu şekilde Telegram kanalımızın linki açıklamalarda herkesten önce paylaşıyorum zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.